Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp Büyükaslan. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi haftanın ilk yayınında hep yaptığımız gibi BTC ve global piyasaları birazcık ele almaya çalışacağız. Kısa bir video olacak. O yüzden sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir iki tane önemli detay da var video içinde arkadaşlar. Şimdi bir kere geçen hafta veri akışı anlamında oldukça yoğun bir haftaydı. Bildiğiniz üzere özellikle istihdam verilerine yönelik ve aynı zamanda Fed'in son derece konsantre olduğu ve özellikle faiz kararlarında da belirleyici olacağı düşünülen çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi de geçen hafta açıklanmıştı. Şimdi birkaç tane örnek en baştan itibaren vereceğim ve genel olarak piyasayı neyi nasıl okuduğunu anlatmaya çalışacağım sizlere arkadaşlar. Bir kere iş imkanları ve personel değişim oranı önemli bir veriydi. Salı günü açıklandı. JOLTS diyoruz buna. Bu beklentinin altında ve önceki dönemin altında geldi. Yani daha az iş imkanı sağlanabildi. Bu da istihdam açısından aslına bakarsanız iyi bir şey değil tabii ki. ADP tarım dışı istihdam değişikliği beklenti 195 bindi. Önceki 371 bindi ve bu sefer Ağustos ayı için 177 bin şeklinde geldi. Bu da istihdam tarafının oldukça zayıfladığını bize gösteren bir şey. Gayri safi yurt içi hasıla yine önemli verilerden bir tanesiydi. Önceki dönemin üstünde ama beklentinin altında geldi. Çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi yıllık bazda bir önceki dönemin üstünde ama beklenti kadar geldi. Bir önceki dönemin üstünde gelmesi aslına bakarsanız enflasyon için çok önemli bir gösterge olması itibariyle piyasaların normalde olumlu okuyacağı bir şey değil bu. Çünkü Fed'in faiz politikası üzerinde belirli olacağını düşündüğümüz bir gösterge bu. O yüzden hani bunun negatif geldiğini söylemek gerekir. Çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi aylık bazda da hem beklenti kadar hem de bir önceki dönem kadar geldi ama yıllık bazda bakıyoruz genelde bu verilerde daha belirleyici olan tarafları görmek için. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları her hafta geliyor bu biliyorsunuz. Diğer anlattığımız istihdam verileri kadar önemli olmasa da baktığımız bir gösterge. Beklenti 235 bindi, önceki dönem 232 bindi, 228 bin geldi. Yani hem beklentinin hem bir önceki dönemin altında geldi. Bu da aslına bakarsanız istihdamın zayıfladığını, özür dilerim, istihdamın hala kuvvetli olduğu şeklinde yorumlanabilecek bir şey. Çünkü daha az insan işsizlik haklarından yararlanmaya başvuruyor. Yani istihdam verilerinde de dikkat ederseniz kimi kuvvetli gösteriyor istihdamı, kimisi kuvvetsiz gösteriyor. Burada yine tarım dışı istihdam Ağustos ayı için verildiğinde bir ADP veriliyor aynı hafta. Bir de Resmi veri veriliyor, tarım dışı istihdam verisi. O da arkadaşlar beklenti 170 bindi, önceki 157 bindi ama reel rakam, resmi rakam 187 bin geldi. Bu da istihdamın oldukça kuvvetli olduğunu gösteren bir göstergeydi. İşsizlik oranına ama baktığımızda Ağustos ayı için yıllık bazda beklentinin ve önceki dönemin üstünde geldi işsizlik oranı. Ve piyasalar büyük oranda da aslına bakarsınız tam olarak bu son veriye daha çok konsantre oldular. İşsizlik oranının artıyor olmasını enflasyon tarafında Fed'in elini güçlendirdiğini, çünkü enflasyon üzerinde negatif etki yaratacak, onu aşağıya çekecek bir faktör olması itibariyle piyasalar en çok bu veriye konsantre oldu ve haftayı oldukça kuvvetli bir şekilde gördüğünüz üzere kapattı. Ama birazdan anlatacağım. Sadece ve sadece aylık kapanış gelmedi, haftalık kapanış gelmedi. Aynı zamanda aylık kapanış da geldi. Orasıyla alakalı da bir detaydan sizlere bahsedeceğim. Piyasanın böyle okuduğunda en net bir şekilde Eylül ayı için %80'lere gelmişti. Faiz arttırmama ihtimaline yönelik fiyatlama tekrardan %93'e çıktı. Yani Eylül ayında %93 oranında piyasa bir faiz artışına gidilmeyeceğini düşünüyor. Ama en dramatik değişim bana göre Kasım'da oldu. Yani Eylül için %80 oranında değişim olmayacağı yönünde bir beklenti vardı ama bu son işsizlik verileri gelmeden önce en azından Kasım'da bir artışa gidilebileceği yönünde %50'ler civarında bir seviye vardı. Şu anda onun da geri geldiğini ve Kasım'da da bir faiz artışına gidilmeyeceğine dair bir iyimserlik olduğunu görüyoruz. Nitekim çok yeni bir yorumda dikkatimi çekti. Atlanta Fed'in başkanı Raphael Bostic şöyle bir değerlendirme yapmış. Bu sene faiz oranlarının daha fazla arttırılmayacağına inandığını söylemiş ama Merkez Bankası'nın bu bulunan seviyelerdeki yüksek seviyelerde şu anda faiz oranları Amerika Birleşik Devletleri için hele çok yüksek seviyelerde burada uzun bir müddet gideceğini söylemiş. Yani bu ne demek? Bu sene için beklemiyoruz ama önümüzdeki sene de öyle beklenildiği kadar kolay bir faiz düşüşüne, net bir değişikliğe gidilmeyeceğinin sinyallerini veriyor. Nitekim Fed'in bir sürü yetkilisi geçtiğimiz haftalarda toplantı tutanakları açıklandığında da gördüğümüz üzere arkadaşlar önümüzdeki dönemde enflasyonla mücadelenin tam hız devam edeceğini, enflasyonun hala çok yüksek olduğunu, dolayısıyla para politikasında da majör bir değişikliğe gitmenin çok kolay olmadığını söylüyorlar. Yani aslına bakarsanız olumlu gözüken ama kaygılarını ifade eden değerlendirmelerde bulunuyorlar. Bu haftaya bakacak olursak Amerika Birleşik Devletleri'nden bu hafta önemli bir veri olduğunu düşünmüyorum. O yüzden hani bu hafta çok büyük bir volatilite görmek mümkün değil gibi gözüküyor veriler nazarından bakarsak. Şimdi Haftayı biraz önce de söylediğim gibi işsizliğin artmasından dolayı çok kuvvetli bir şekilde kapattığımızı gördük ABD piyasalarında, S&P'de. Ama benim biliyorsunuz Ağustos ayı için beklentim ABD piyasaları için gerçekleşti. Şu alanda bir hareketlilik bekliyordum. Ağustos'un genelde yatay bir ay olduğunda konuşmuştuk. Tatsız bir ay olduğunu konuşmuştuk. Eylül ama Ağustos'tan daha tatsız bir aydır. Bunu en son geçen haftaki videomda BTC açısından da istatistik anlamında gösterdim arkadaşlar. Ağustos beklentilerimiz gerçekleşti. Şimdi bu ay arkadaşlar benim beklentiden ziyade biraz seviyeleri izleme niyetim var. Çünkü geldiğimiz noktada yani evet birkaç haftadır yine yeşil yanmış işte işsizlik oranları falan ama baktığımda arkadaşlar nasıl yılbaşından özellikle Mart'tan sonra net bir şekilde görüldüğü üzere 7 tane teknoloji şirketi endeksleri yukarı taşıdıysa şu birkaç haftadır da Nvidia'nın tek başına endeksleri taşıdığını görürüz. 2 haftadır çünkü yine yüksek bir performans gösteriyor. Yani burada çok net bir FOMO'nun olduğunu görüyoruz Nvidia tarafında arkadaşlar. Dolayısıyla neredeyse tek başına endeksi sırtlamış götürüyor gibi bir durum burada söz konusu. Dolayısıyla sürdürülebilir olduğuna inanmıyorum. Size yılbaşından beri söylüyorum, piyasalara güvenmiyorum diye. Nitekim bizim baktığımız yerlerden reel veriler açısından da ele aldığımızda bu yaşananın gerçekten istisnai bir durum olduğunu da görüyoruz. İşte bahsettiğim gibi 7 tane teknoloji hissesi gidiyor. Endeksi de yukarı çekiyor. 7 tane teknoloji hissesi nasıl gidiyor? Çin'den, Japonya'dan gelen ucuz paranın bu tarafa girmesiyle gerçekleşiyor. Firmaların buyback ile gerçekleşiyor. Yani burada reel bir şey yok aslına bakarsanız. Dolayısıyla hala güvenmiyorum. Peki yukarı o yüzden de hani şu an geldiğimiz noktada bir dirençteyiz. Direnç neresi? 4610-4540 seviyesi. Şurası bakın direnç arkadaşlar. Bunun üstüne çıkmadıkça arkadaşlar ben yukarıdaki seviyeleri beklemiyorum. Bunun altında bir hareketlilikte de en kritik alanın şu iki tane detay olacağını düşünüyorum. Bunu hazırlamıştım ben de. Evet. Şimdi burada kritik olan bir 20 haftalık hareketli ortalama var. Haftalıkta bakıyoruz buraya 4390 bu hafta için. Bir de şurada Ocak'tan itibaren gelen bir trend hattımız var. Burayı yani bu 20 haftalık hareketli ortalamayı ve bu trend hattını yitirmedikçe daha aşağı yönlü bir hareketlilik beklemiyorum. Piyasaların bu ay bu toplantı, toplantı sonrası yorumlar, toplantı tutanaklarının açıklanması falan derken bu ay sonuna kadar burada bir yön bulması ihtimal dahilinde. Yukarı beklemem için buranın üstüne çıkmamız gerekiyor. Haftalık kapanış yapmamız gerekiyor ve temelde de bunu destekleyecek bir şeyler görmemiz gerekiyor.
Kırılımı da yani aşağı yönlü bir şeyler beklemek için de bu 20 haftalık hareketli ortalamanın ve trend hattının kırılması gerekiyor. O vakte kadar piyasaları izlemeye devam etmek niyetindeyim aslına bakarsanız. Nasdaq'ta da benzer bir durum var. Orada da yukarı yönlü düşünmem için 15.866 15.672'nin kırılması lazım. Burada trend hattı zaten yitirilmişti. Burada asıl izleyeceğim yer, yani burada bir fake out olmasına rağmen artık bana göre kuvvetini yitirdi. 14.830 seviyesinde bu hafta için tabii ki 20 haftalık hareketli ortalamanın aşağı kırılması olacaktır. Burada ilginç olan bir şey var ki arkadaşlar, DXY dolar endeksi haftalardır çok sert bir şekilde yükseliyor. Burada DXY'da şöyle günlük olarak baktığımda Mayıs'taki tepelerde bir dirençle karşılaştığını görüyoruz. DXY'da da muhtemeldir ki yukarı yönlü bu momentumun devam etmesi durumunda işte S&P'de orada o zaman şöyle bir aşağı yönlü baskı kendini gösterecektir diye düşünüyorum. Buradaki ters orantı zaten herkesin malumu, bildiğiniz üzere arkadaşlar. Şimdi DXY'da dolayısıyla sınırda, S&P ve Nasdaq dirençte, DXY dirençte, DXY direnci kırdığında onlar da direncin etkisiyle aşağı yönlü geleceklerdir gibi gözüküyor. VIX'e baktığımda VIX'in çok sert bir şekilde kuvvet kaybettiğini görüyoruz. Neredeyse şu alana doğru geliyor. Bu alan yani 12 seviyeleri 2020'den beri gelmediğimiz seviyeler. Bu alana gelmesi durumunda iyice riskli sulara gelecek. Çünkü buradan bunun destekten sekmesi demek ABD piyasalarında tam ters yönlü hareketlilik demek. Bunlar arasında da net bir ters orantı var arkadaşlar. Şimdi enflasyon için bir şey söylemek istiyorum. Enflasyon için şimdi biraz önce veriler açısından da yorumlarımızı yaptık. Aynı zamanda enflasyon için çok belirleyici olan bir gösterge var. O da petrol. Petrol çok net bir şekilde önceki, yani şurada Ocak 2023'teki tepeyi de aynı zamanda Nisan 2023'teki tepeyi de aynı zamanda da zaten uzunca bir zamandır şu trend hattını, alçalan trendi kırmıştı. Daha sonradan geldi burada bir ikili tepe yaptı. Tekrardan yukarı gitti ve bu direnci de kırdı. Dolayısıyla burada Brent petrolde teknik anlamda konuşmak gerekirse yukarı yönlü hareketini devam ettirme ihtimali daha muhtemel gözüküyor arkadaşlar. Bunun olması ne demek? Bunun hem Amerika'da hem dünyada enflasyon üzerinde pozitif bir etki yaratması, yani enflasyonu arttırma ihtimali söz konusu doğal olarak. Dolayısıyla hani enflasyon meselesi öyle kolay kolay gerçekten aşılacak bir meseleymiş gibi durmuyor aslına bakarsanız arkadaşlar. Şimdi burada son olarak S&P ile alakalı bir şey daha söylemek istiyorum size. Haftalıkta konuştuk hep baktığımız yerden, yorumlarımızı yaptık ama bir de pek bakmadığımız bir şey var. O da aylık kapanış.
Aylık kapanışı her şeye rağmen, yani haftalıkta evet 2 haftadır toparlıyoruz ama öncesinde sert bir düzeltme vardı. O da tabii ki aya yansıdı. Aylık kapanışı net bir şekilde ayı dönüşleri açısından önemli göstergelerden biri olan ki aylıkta bunu görmemiz daha da önem atfetmemizi sağlıyor. Çünkü bu büyük oyuncular genelde haftalık ve aylık mumlara bakıyorlar. Mum formasyonuna baktığımda net bir hanging man olduğunu görüyorum. Bu mumu mesela düşüşten sonra görsek olumlu bir mum bu. Ama yükselişin sonunda gördüğümüzde negatif değerlendirilen bir mum. Net bir hanging man var burada. Her ne kadar son 2 hafta toparlamaya çalışsak da aylık kapanış bu şekilde yansıdı. Dolayısıyla bunu teknik anlamda da negatif kabul etmemek için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu aylık kapanışta şuradaki direnç alanının altına geldi. Dolayısıyla bu direncin etkili olduğunu da bize gösteriyor. Dolayısıyla bu ayın daha negatif bir şekilde gelmesini beklemek buradan da baktığımızda daha mantıklı. Haftalıkta da zaten dirence gelmiş durumdayız. DXY da dirençte ama buranın muhtemeldir ki DXY'in burayı kırmasıyla bir teyidi alınacaktır diye düşünüyorum. Yani bu ay dediğim gibi yukarı gideceksek bu ay, önümüzdeki ay burayı aşacağız. Aşağı gidecekse burayı aşacağız. Ama benim bu ay için açıkçası ABD endekslerinden beklentim biraz daha böyle aşağı ve yatay yönlü olacak arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şimdi BTC'de ise durum daha da negatif, daha da farklı. ABD piyasalarındaki pozitiflik biraz aslına bakarsanız BTC'nin tamamen aşağı yönlü, yani bayır aşağı gitmesini engelleyen bir durumda. Şöyle bir tweet attım. Yani bu işte biliyorsunuz Grayscale'ın yarattığı bir gerçekten hype oldu. Sert bir yukarı hareketlilik oldu biliyorsunuz. Orada sizleri uyarmak adına şöyle bir tweet attım. 200 haftalık hareketli ortalamanın geçen hafta 27.600 seviyesindeydi. Şu anda 27.680 seviyesinde. Bunun üstünde haftalık kapanış yapmamız lazım. Eğer bir pozitifliğin devam etmesini, yani bu Grayscale'ın etkisinin devam etmesini istiyorsak şeklinde diye. Ama bakın ne oldu? Gittik 200 haftalık hareketli ortalamadan net bir şekilde reddedildik. Şurada bir düzeltme var. 200 haftalık hareketli ortalamadan, yani kritik dirençten reddedildik ve yatay bir hareketlilik görüyoruz. Burada muhtemeldir ki aşağı arkadaşlar, aşağı yönlü bir hareketlilik teknik olarak bu yapıya baktığımda daha muhtemel gözüküyor. BTC'ye de aylık baktığımızda onda da ay kapandı. Zaten şurada Ocak'tan gelen bir trend hattımız vardı yukarı doğru. Onun net bir şekilde altında kapatmış olduk biz de ayı. Yani BTC ABD piyasalarından daha da negatif gözüküyor. Şimdi burada BTC'de haftalıktaki en önemli kriterimiz Şu anda şurası oldu. Şu dip seviyesi. Yani 25.940, 25.900'ün altında bir haftalık kapanış geldiğinde ise daha aşağı yönlü hareketliliğin teyidini alacağızdır diye düşünüyorum. Hatırlarsanız geçen hafta videomu izlediyseniz arkadaşlar şöyle bir şey söylemiştim. Bu tip sert hareketlerden sonra direnç altında yatay hareketlilik varsa onun bu şekilde hareket etmesi yukarı yönlü hareketinden benim için daha muhtemeldir demiştim. Ama Grayscale'ın etkisiyle yukarı yönlü bir hareketlilik oldu. Orada da şunu söyleyeyim. Yani EMA'ları baz almıştım. EMA'ları aşacak bir yukarı yönlü hareketlilikten önce şu desteğin denenmesi, yani 25.000 24.000 seviyelerindeki desteğin denenmesi benim için daha muhtemeldir demiştim. Grayscale yukarı bir hareketlilik, yani beklediğimden tabii ki sert bir hareketlilik yapmasına rağmen, nitekim bilemezdim Grayscale haberini. Böyle bir hareket yapmasına rağmen nitekim EMA'ları aşamadı. Dolayısıyla hala aynı yerdeyim. EMA'ları aşmadan önce şu desteği denemenin daha muhtemel olduğunu düşünüyorum. Haftalıkta da eğer 25.900'ün altında böyle bir haftalık kapanış gelirse haftalıkta da bunun teyidini alırız ki haftalık kapanışa doğru böyle bir teyit almamız daha muhtemel geliyor bana. Bu hareketliliğin şu şekilde neticelenmesi daha muhtemel geliyor bana arkadaşlar. Hepsini toparlayacak olursak. Kripto para piyasalarındaki önemli haberlerden bir tanesi ise şu, yani burada çok filtreden geçiriyorum haberleri arkadaşlar. JP Morgan analizlerinin de Goldman Sachs'ta da benzer bir yorum olmuştu. Grayscale'ın spot Bitcoin ETF'lerinin geçeceğine dair inançlarını ifade ettikleri yorumları oldu. Özellikle bu son ertelemenin Grayscale'ın spot Bitcoin ETF'lerini kabul etmenin ötesinde bir de haberin devamında diğer ETF başvurularını da kabul edecek bir zemine doğru gitmenin bu son kararın ve onların ertelenmesinin, biliyorsunuz BlackRock da dahil olmak üzere ertelendi. Onların ertelenmesinin spot ETF'lerin genel olarak kabul edilme ihtimalini arttıracağı şeklinde bir değerlendirme yapmışlar. Nitekim ben de bu değerlendirmeye katılıyorum. Peki böyle bir şey olursa BTC bütün piyasalardan ayrışarak yukarı yönlü bir boğa rallisine gidip yeni zirveler yapar mı? Ben açıkçası onu pek zannetmiyorum arkadaşlar. Piyasalarda bir boğa görmemiz için BTC tarafındaki BTC her geçen gün kurumsal yatırımcıların daha çok yer aldığı bir alan.
BTC'de de diğer piyasalarda da bir boğa görmemiz için likidite krizinin aşılması lazım. Şu anda o likidite krizinin aşılması güç gibi gözüküyor. Nitekim yorumunu da söyledim. Atlanta Fed'in başkanının yaptığı. En azından faiz arttırılmasa bile bu faiz oranlarında uzunca bir müddet para politikasının devam edeceği gözüküyor. Dolayısıyla hani böyle bir konjüktürde yeni bir boğa beklemek en azından kısa ve orta vadede bana hiçbir zaman mantıklı gelmiyor. Bu tabii ki tamamen kayıtsız kalacağız anlamına mı geliyor? Hayır. Altcoin videosu da bu hafta çekeceğim. Orada da size anlatacağım. Bu zamanlarda parça parça doğru yerlerden alım yapıp boğaya hazırlanmak gerekiyor. Altcoin videomuzda bunu da değerlendiririz, detaylandırırız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.